Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden ne? Bugün futbol. Bugün pazar arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi, her pazar olduğu gibi Polat'ın futbol okulu maçına gidiyoruz arkadaşlar.
Hissediyor musun? Gol atacak mıyım?
Bugün hissediyorum. Bugün içimde bir heyecan var. Sanki bugün Polat gol atacak.
Sen o geçen hafta yine, yine gol kaçıracak mısın?
Bilmiyorum. Bu hafta sanki iyi oynayacakmışsın gibi geliyor. Heyecanlanmayacaksın.
Tamam.
Topu sağlam vuracaksın.
Kendime güveniyorum.
Penaltıdan da gol atacaksın. Seni izleyenler sana güveniyor. Bu sefer başaracaksın Polat. Ve bundan sonra sana alıştırma maçları yapacağım. Seni alıştıracağım. Tamam mı? Yani idmanlara gideceğiz. Çalışacağız. Seni geliştireceğim oğlum. Ve daha seni izleyenler futbolda daha iyi oynadığını görecek. Bir hafta bak çok güzel oynamıştın. beş altı tane gol kaçırmıştın.
Ne zaman?
Bundan iki hafta önce, üç hafta önce bir sürü gol kaçırmıştın.
Ha. Evet.
Evet arkadaşlar, sahada görüşürüz. İzleyin, sonuna kadar izleyin. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi gidiyoruz. E, tekrar beraberiz. E, kimle beraberiz? Polat'ın futbol hocasıyla beraberiz. Onların da bir kanalı var arkadaşlar. Oyun kanalı. beş bin abone olduktan sonra e, forma çekilişi yapıyor. Orijinal forma çekilişi arkadaşlar. Kanalın ismini söyler misin?
Metsa FIFA. Kanalın adı Metsa FIFA arkadaşlar.
Messa FIFA arkadaşlar. Futbolla ilgilenen kardeşlerim Messa FIFA'ya abone olun. Çekilişten kaçırmayın arkadaşlar. Forma çekilişini size de çıkabilir arkadaşlar.
Hangi takımın taraftarıysanız o takımın formasını sizlere sipariş edeceğiz.
Evet.
Orijinal resmi siteden.
Açıklamaya da zaten yazacağım arkadaşlar. Messa FIFA arkadaşlar, unutmayın. Şimdi Polat'ın antrenmanına geçiyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, her hafta olduğu gibi bu hafta da yine şu an konuşma yapıyorlar. Bakalım bu haftaki Polat'ın maçı nasıl olacak? İnşallah Polat bugün güzel oynar. Bakalım, güzel sahneleri bekliyorum arkadaşlar. Bugün bir umudum var. Polat sanki bir gol atacak gibi geliyor. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an üçerli, üçerli grup yaptılar. Şu an sahada oynuyorlar. Polat ikinci, ikinci turda çıkacak arkadaşlar.
Beni en güçsüz takıma verdi.
Bugün, bugün vallahi Polat senden bir beklentim var ama bilmiyorum. Güçlü bir takıma geçseydin bir şeyler olabilirdi.
Ben formasızlarla oynarsam gol atamam, sana söyleyeyim.
Ya atar mısın değil ya. Sen, ya nasıl atamazsın ya?
Atamam baba, çok güçlüler. O öyle bir güçlüler
Kendine güvenirsen
Güçlü müçlü değil.
ki.
yaparsın.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Sen dediğimi yapacaksın. Abi bu nasıl, nasıl çift vuruş yapıyorlar arkadaşlar şu an? Çok saçma işte ya.
Gol lan, hadi gol lan lütfen.
Arkadaşlar Polat oynamadığı için şimdi bu maçı fazla çekmiyorum. Polat oynadığı zaman çekeceğim. Polat'ın gollerini mutlaka bekliyorum. Atacaksın oğlum, sana güveniyorum.
Tamam.
Ya güveniyorum sana, atacaksın.
Çok güçlüler.
Bak hissediyorum.
İnsan kendine güvenince atar.
Hissediyorum, güveneceksin ya.
Tamam, göreceğiz maçta.
Abi gör, ben atarım baba de ya. Atarım baba de ya.
Atarım baba.
Heh tamam, atarım baba de, bak göreceksin. Hadi bekliyorum. Evet arkadaşlar, Polat. Polat güveniyorum sana, hadi. Evet arkadaşlar, maç başladı. Bas Polat, bas. Ya hocam ya. Olmadı ya. Vallahi olmadı ya. Attılar.
Ha. bir sıfır. Polatlar bir sıfır yeniliyor arkadaşlar. Olacağı belliydi. Fol mü? Gol iptal arkadaşlar. Gol iptal. Gol iptal. Arkadaşlar fol oldu, gol iptal oldu. Polat'a çok güvendim. Yok abi. O değil, yeşiller bu tarafa gelemedi daha.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Attı. Attı. Yine attı, bir sıfır. Arkadaşlar artık umudum tükenmek üzere. Polat'tan bir umudum yok artık. Yani bilmiyorum. Eğitmem lazım. Önce bir eğitmem lazım. Ondan sonra arkadaşlar bir bakacağız. bir sıfır. Polat ki sağda kalıyor. Diğerleri geliyor. Arkadaşlar şimdi ikinci tur. Polat tekrar ikinci maça çıkıyor. Bakalım bu sefer alacak mı Polat? Bu sefer iyi oynayacak gibi geliyor. Hadi bakalım Polat. Bu sefer iyi oyna. Bu sefer iyi gel. Hissediyorum sanki bu sefer. Abi Polat hangi takıma girse hep kaybetti bu zamana kadar ya. Böyle şans olmaz ya. Polat içeri. Gir içeri. Polat bas. Helal olsun be. Aferin Polat. Helal olsun sana. Vur be. Helal olsun. Aha Polat'ın takımı kazandı. Arkadaşlar Polat'ın takımı önde şu an. bir sıfır önde. Geçen turda Polat'ın takımı kaybetmişti. Şimdi Polat'ın takımı bir sıfır önde. Polat'tan bir gol bekliyorum ama hala atamıyor. Bekliyorum arkadaşlar.
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Polat topun peşini değil. Abi içeri gitmesi lazım. Polat pas iste, pas, kendini göster Polat. Abi versene ya.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here.
Böyle bir çakarlar.
Eray çok iyi. Eray değil. Haydi hocam. Ömer hocam. Ömer offside, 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 offside.
Hayır oğlum. İkinci golü kim attı?
İlker.
Harun.
E benim ben olmasaydım atamayacaktı.
Gol! Gol hocam gol!
Ama hoca çok yardım ediyorsun, haksızlık ya.
Özden abi sabahtan beri şey yapıyorlar.
Bir kişi eksik. Bir, bir tane em, takım eksik o yüzden.
Hayır ama ona çok eksik yardım ediyor.
Ama sabahtan beri de bize şey yapıyorlar. Hakem onları tutuyor. Hakem hakem dedim de.
Hakem Zeynep'i tutuyor bildiğini yani. Ne, ne takımı?
Bak Zeynep bir gidiyor. Yere atıyor kendini faul.
Hocam çok yardım ettin. Hadi Polat yürü yürü yürü. Polat bakmasana. Ya Polat niye bırakıyorsun? Oğlum sen atamadın, niye bırakıyorsun? Peşine gitsene.
Orada kavisler çaktı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır ben anlamadım, adamı niye şey yapıyor ben anlamıyorum ki. Gitse topu kurtaracak, gol atacak.
Zeynep kendini yere atıyor. Veriyor faulü.
Bak. Haksızlık ya. Hocanın yardımıyla Polatgil yenildi. Şimdi penaltılar arkadaşlar. Penaltılara geçiyoruz. Bağırmayın lan. Evet arkadaşlar, ilk penaltıyı Polat'ın takımı kullanıyor. Atamadı. Maçı kaybetti. Bakalım penaltıları kazanacaklar mı? Dışarıda. İkisi de sıfır arkadaşlar dışarıda. Attı. Polat üstüyle sert.
Ayağını kırma kenarlara.
Evet. Polat bak abi ne kadar heyecanlı bak. Görüyor musun? Ne kadar heyecanlı.
Heyecanlı olmasa atabilecek.
Polat üstüyle sert. Otur. Hadi. Bana bak, bana bak, bana bak. Ayağın içiyle demedim, üstüyle sert vur dedim.
Zaten burası terk et.
Dışarıda. Polat hiçbir şey demiyorum artık. Çok üzgünüm ya. Attı. Polat'ın takımı önde şu an.
Kale haydi.
Attı. Dışarıda. <laughs> Polat, Polat ağlar mısın? Polat yine üzgün arkadaşlar.
Atamıyor, ağlıyor ya.
Polat üzgün.
Çizgiye temas etmiyor. Tekrarlanacak hocam.
Yok, atamadı. Dışarıda arkadaşlar. Oo.
Hemesi.
Attı. Arkadaşlar daha çekmeye gerek yok. Kaybetti. Hem maçta da kaybettiler, hem penaltıda da kaybettiler arkadaşlar. Polat bu hafta iyi oynar dedim. Bugün hissediyorum. Bugün içinde bir heyecan var. Sanki bugün Polat gol atacak.
Tamam tamam inandım inandım tamam.
Ama son pozisyon çok güzeldi Polat. Abi son pozisyon sen atamadın topu. Adamın üzerine niye gidiyorsun?
Hadi Eray.
Eyvah.
Yapıştırdı.
Atamayacak gibime geliyor.
Evet arkadaşlar bu hafta da hüsran. Bu hafta da evet geçen haftaya göre biraz daha iyiydin de çok pozisyon gelmedi.
Ama bu, bu birazcık güzel oynadım.
Son pozisyonu son pozisyonu gole çevirebilirdi. Teke tek kalmıştı. İki, yani ikiye bir kaleciye kalmıştı. Çok heyecanlanıyorsun.
Abi çocuk pas atıyor, atıyor.
Abi heyecanlanıyorsun. Direkt kaleye vursan gene gol girecek belki. Görüşürüz.
Ama ben hayatımda bu zamana kadar ilk defa hızlı vurdum değil mi o penaltıyı?
Evet sağlık olsun arkadaşlar. Daha iyilerine gideceğiz. Polat'ı dışarılarda eğitirsem bence daha iyi olacak. Arkadaşlar Fenomen kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya pazar tekrar görüşürüz arkadaşlar. Her hafta pazar vlog videomuz var arkadaşlar. Ve futbol vlog videomuz var. Pazartesi de yayınlıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.